Bölüm iki yüz beş Vitir namazı. Hadis bin yüz otuz üç. Ali bin Ebi Talip'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edilmiştir. Vitir namazı farz namazlar gibi kesin bir şekilde emredilmiş bir namaz değildir. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sünnet kılarak şöyle buyurmuştur: Allah tektir. Tek olanı seçer. Ey Kur'an'ın sahipleri, siz de vitir namazını kılınız. Allah tektir. Tek olanı sever. Ey Kur'an'ın sahipleri, siz de vitir namazını kılınız. Hadis bin yüz otuz dört. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin her vaktinde vitir namazı kıldı. Bazen gecenin ilk vakitlerinde, bazen gece yarısı, bazen de gecenin sonuna doğru kılarlar ve seher vaktinde vitir kılması sona ererdi. Hadis bin yüz otuz beş. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Gece namazınızın sonunu vitir yapınız. Hadis bin yüz otuz altı. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sabah namazı vakti girmeden vitiri kılınız. Hadis bin yüz otuz yedi. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemiz önünde uzanıp yatar olduğu halde gece namazını kılardı. Son olarak vitri kılacağı zaman Ayşe'yi de uyandırır, o da vitir namazını kılardı. Müslim'den diğer bir rivayette sıra vitir namazına gelince Ayşe kalk, vitir namazını kıl diye emrederdi.
Hadis bin yüz otuz sekiz. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Vitir namazını sabah vakti girmeden kılmaya bakınız. Hadis bin yüz otuz dokuz. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Gecenin sonunda kalkamayacağından korkan kimse vitir namazını gecenin baş tarafında kılsın. Gecenin sonunda uyanacağını ümid ederse gecenin sonunda kılsın. Çünkü o vakitte kılınan namazda melekler hazır bulunur. Vitri bu vakitte kılmak daha faziletlidir.